Türkiye yaşadığı darbe girişimine ve kanlı terör eylemlerine rağmen olağanüstü halin ikinci üç ayında bulunuyor şu anda. Bununla bitecek değil. Belki bir üç ay daha, belki bir üç ay daha uzatılacak. Size ne ya? Bunun kararını hükümet verir, parlamento verir. Size ne? Bu ülkeyi Avrupa Parlamentosu mu yönetiyor yoksa bu ülkenin hükümeti mi yönetiyor? Size ne? Haddinizi bilin, haddinizi. Geçti o. Onlar mazide kaldı. Avrupa'da hangi devlet ülkemizin şartlarında bulunsa değil olağanüstü hal ilanı, çok daha ağır yaptırımlara gider. Bunun işaretlerine defalarca şahit olduk. En son mülteci sorununda Avrupa ülkelerinin bırakın hakkı hukuku, insanlıktan ne kadar uzağa düşebileceklerinin sayısız hikayesi gazete arşivlerinde, insanların hafızalarında mevcuttur. Eğer Avrupa Birliği bize başınıza ne gelirse gelsin sesinizi çıkarmayın demeye getiriyorsa hiç kusura bakmasın.